Herkese merhabalar. Bugün sizlere şahane bir cepli poğaça tarifiyle geldim. İsterseniz kahvaltılarınıza, isterseniz çocuklarınızın okul beslenmelerine veya çay yanında atıştırmalık olarak şahane bir tarif. Bence hemen denemelisiniz. Malzemelerimizi sayalım. beş su bardağı un, yarım su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı süt, bir su bardağı su. Suyun ılık olmasına dikkat edelim. bir tatlı kaşığı tuz, iki yemek kaşığı toz şeker, bir paket toz maya, kuru maya. Üzeri için çörek otu ve susam, bir yumurta sarısı ve aralarına sürmek için bir miktar yağ. Öncelikle unumuzu yoğurma kabına alıyoruz ve tüm malzemeleri aynı anda hamurumuza ilave ediyoruz. Elimize yapışmayan yumuşak bir kıvam alana kadar güzelce hamuru yoğurmaya başlıyoruz. Hamurumuz bu şekilde toparlandıktan sonra üzerini bir poşetle veya streç filmle daha iyi mayalanması için tekrar üstünü bir havlu veya örtü yardımı ile kapatıp ılık bir ortamda kırk beş dakika ile bir saat arasında mayalanmaya bırakıyoruz. Yaklaşık kırk beş dakika bir saat arası mayalanmış olan hamurumuzu bu şekilde on iki eşit parçaya ayırarak beze halinde yuvarladık. Şimdi her bir bezemizi yaklaşık bir tatlı tabağı boyutunda oklava veya merdane yardımıyla açacağız. Ortalama olarak bu büyüklükte açmış olduğumuz hamurumuzun üzerine sıvı yağ sürüyoruz. Her tarafına eşit bir şekilde yağlamaya dikkat edelim. Sıvı yağ sürmüş olduğumuz hamurumuzu bu şekilde ortadan ikiye katlıyoruz. Ve tekrar yağlama işlemini hamurun bu yüzüne de yapıyoruz. Yağlamış olduğumuz hamurumuzu tekrar ikiye katlıyoruz. Ve bu şekilde fırın tepsisine diziyoruz. Tüm hamurlara aynı işlemi yapana kadar devam ediyoruz. Açıp, yağlayıp ve katladığımız poğaçalarımızın üzerine şöyle yumurta sarısı sürüyoruz. Ve üzerine biraz çörek otu, biraz susam ilave ediyoruz. Bütün poğaçalara aynı işlemi yaptıktan sonra fırına gönderiyoruz. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında kontrollü olarak pişiriyoruz.